Roller water.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda öğreteceğim kelime gıdıklamak.
Records, and I have to tell
Evet. Hani böyle yaparız ya arkadaşlar. Koltuk altlarından gıdıklarız birisini veya ayak tabanından gıdıklarız. Gıdıklamak deyimi. Bunu İngilizce'de nasıl söyleyeceğiz? Arkadaşlar, gıdıklamak tickle.
Works.
Tickle.
Tickle.
And now Greer
Tickle gıdıklamak demek. Örnek cümleye bakalım ve anlamına bakalım. To touch someone lightly with your fingers, parmaklarında yumuşakça birisine dokunmak, making them slightly uncomfortable. Onları bir şekilde küçük rahatsız, yani konforlarını bozmak ve making them laugh. Bu şekilde de laugh, gülmelerini sağlamak. Stop your tickling me. Beni gıdıklıyorsun. Yapma. I tickled her feet and she laughed. Ayaklarını gıdıkladım ve güldü. Başka bir anlamı da arkadaşlar, if a part of the body tickles, bir kısmı tickle olursa body'nin, vücudun, ne oluyormuş? Onu kaşıma hissi gelir. Mesela bazen burnunuz kaşınır ya, işte onun my nose is tickling. Yani bu Türkçe'de yok, gıdıklanıyor herhalde. Gıdıklamak olduğu gibi, aktif anlamı olduğu gibi bir de gıdıklanmak anlamı da var. Burnunuz eğer gıdıklanıyorsa ne yaparız? My nose is tickling, I'm tickling it. Gıdıklamak ve gıdıklanmak ikisi de aynı anlamında kullanılıyor. Hem e, hem aktif hem ettirgen.
Michael, I want to introduce you to Anna Jolie.
Feel.
Anna, Michael is one of the youngest here
Feel, feel. Evet. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Anna is starting an art foundation.
Bir dahaki videomuzda.
Well, Mara has been amazing.